Güzel ve güneşli bir günden hepinize merhaba canlar. Bugün yeni öğrenmeye başladığım Almanca ile ilgili dikkatimi çeken bir konuda size yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Daha önce öğretmenlik sürecinde öğretmek için ve birçok bilgiyi öğrenmek için kullandığım bu yöntemi sizinle paylaşacağım. Şimdi en önemli durumlardan bir tanesi şudur Almanca ile ilgili olarak: artikeller. Yani her kelimenin artikelini de öğrenmeniz gerekiyor ki daha sonra sıkıntı yaşamayasınız. Yoksa artikelini öğrenmezseniz büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Peki artikelleri karıştırmadan nasıl aklımızda tutabiliriz? Bununla ilgili bir video olacak bu. Sözü uzatmadan hemen birer örnekle konuyu kapatalım. Gerisini zaten siz halledeceksinizdir. Eğer isterseniz sorularınızla da diğer konuları açarız. Dostlar, örneğin der artikeli. Bu artikel eril olan bir artikeldir. Bu cinsiyet olarak erilse ne yapıyorum? Diyorum ki mesela meyve suyunu elimde düşünüyorum ve onu içtiğimi düşünüyorum. Ben erkek olduğum için, elimde olduğu için zaten bundan sonra artikelinin der olduğunu biliyorum. Örneğin arı. Arının artikeli nedir? Arıyı hayal ediyorum kafamda ve artikeli die, yani dişil olduğu için arının üstüne etek giydiriyorum. Kuyruğunu etek giydiriyorum ve etekle uçmaya çalışan bir arı figürü aklımda oluşturuyorum. Bu şekilde arı sorulduğunda eteği gördüğüm için o hayalimde hemen diyorum ki bunun artikeli die'dir. Ondan sonra das artikeli, yani orta artikel, orta cins artikel. Bunda ise mesela diyelim ki kahvaltı. Kahvaltının artikeli nedir? Şemsiye düşünüyorum ben das artikelini. Das artikeli benim kafamda şemsiye ve neyin artikeli das'sa onun üzerine şemsiye koyuyorum. Çok yağmurlu bir havada kahvaltı sofrasının üzerinde kocaman bir şemsiye olduğunu hayal ediyorum ve bundan sonra ne zaman kahvaltı diyecek olsam, Frühstück diyecek olsam hemen aklıma şemsiye geldiği için onun artikelinin de das olduğunu bu şekilde anlamış oluyorum. Yani sadece 3 tane resim kafanızda oluşturacaksınız. Bu 3 tane resmi o ilgili kelimenin artikeli olarak kullanacaksınız. Sorununuz ortadan kalkacak. Tekrar görüşene değin kendinize iyi bakın canlar. Tabii ki beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayınız.